Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Mehmet Çakır. Yepyeni bir Clash of Clans videosuyla sizlerle birlikteyiz. Arkadaşlar yaklaşık bir yılı geçmişti. Herhalde bir yıldan fazla oldu. Bir yıldır sıfır on üç hesabına girmedim. Ee, sizle birlikte hesaba gireceğiz. Hesapta neler oldu, neler yükseldi. Bu otomatik yükselme sistemi geldi ya. Onlara bir bakalım. Ee, öncelikle like atmayı unutmazsanız sevinirim. Haziran sezonu başladı diyor. Tamamdır kardeş. Depolar doldu. Kılık değiştirmiş bir goblin anında tanırım. Herkesin kaynaklarımızı çalmasından bıktık. Abi hazinemiz dolu gibi duruyor ama ee, birlikleri göndermek için. Ne alaka lan? Köyünü savun. Savunan köyün saldıran sıfır on üç. Oğlum ne? Ben buraya nereden girdim? Allah Allah. Ben buraya nereden girdim? Niye girdim? Ne yaptım ben anlamadım vallahi. Çoktandır oynamadım diye acaba beni unuttuğumu mu zannetti bilmiyorum ama seni terbiyesiz ahlaksız gerçekten de ee, köyün ahı gitmiş vahı kalmış abi. Bütün savunmalar ölmüş. <laughs> Cehennem kulelerinin de şeyi bitmiş, pili bitmiş. Evet şöyle hemen bir öfke büyüsü atacağım. Kraliçe, aa yeni ejder geldi. Bu e, saldırdıkça geri gelecek herhalde değil mi? Öyle düşünüyorum. Evet şuraya bir daha öfke atacağım. Üçleyebilir miyiz? Oha on dört tane balon geldi. Vay anneannesine. Adam, adam üçlemem için elinden geleni yapıyor. Evet bir öfke büyüsü daha verdi. Ver kardeş ver. Bir kırk tane daha verirsen üçlerim belki. Hadi bir, bir iki tane daha ejder ver. Oh güzel. Bir iki ejder daha verdi. Oğlum böyle maça ne var? Bittikçe veriyor. <laughs> Sonsuz hileli server gibi. Evet neyse dondurmayı oraya atmayacaktım da elimden kaçtı. Evet hemen şöyle bitirip köyümüze dönelim ya kardeş. Kardeş bir köyümüze gönder bizi be. Ee, yüzde yüz yaptık mı? Tamam. Evet eve dön dedik. Ee, vay canına bir gobline göre oldukça güçlüsün. Ya bizi kandırma Deze ya. Şef gerçekten sen misin? Şükürler olsun geri döndün. Allah'ım. <laughs> Bu ne yalakalıktır lan. Sen gittiğinden beri çok şey oldu. Hadi herkesin şeyine gidelim. Evet neler yükselmiş ona bir bakalım. Ee, birlikler geri dönmene çok sevindiler. Hmm. Orduların bir süreliğine çok daha hızlı eğitimine eminim. Tamam. Hemen bir ordu eğitmeye başlayalım. Abicim sana ne ya? Evet. Oha hazineye bak. Şunları bir toplamak istiyorum. Tamam. Araştırmada neleri yükseltmiş ona bir bakalım. Çok fazla gürültü geliyor. Sanırım büyücüler bir araştırmayı tamamladı. Oo.
E, dondurma büyüsü beş olmuş, hızlandırma üç olmuş, yarasayı da iki yapmış. Ulan ben oynasam bu kadar basamazdım. Başka bir araştırmayı başlatmak için yine yeterli bir kaynağımız var mı? Var ama ganimet. Aa, yeni seviyeler gelmiş. Ben bıraktığımda var mıydı bilmiyorum ya. Neyse. Şimdi yirmi beş bin kara iksirimiz var da ben öncelikle şunu basayım. Ee, muhtemelen iksirle ilgili yapacak bir şeyimiz yok diye düşünüyorum. Evet, inşaatçılar da biraz çalışmış. Herhalde on üçü bitirdiniz inşallah. Ee, duvar kaç tane? on altı tane basmış. Yazıklar olsun ya. Tüh. Neyse, havan basılmış. Tesla, kral kraliçe. Oha, otuz altı neredeyse kraliçeyi bitirmeye gelmiş. Adamsın sen ya. Vallahi adamsın kardeş. Güzel oldu. Ee, şurada şunu kaldıralım. Burada ne diyor? İşçiler. Tamam. Hazinemizde ne kadar var? on üç milyar milyon para. Uf uf uf. Valla <clears throat> e, Supercell adamın dibisin be kardeşim. Şöyle depolarımızı dolduralım. Şuradan isteğimizi yapalım. Öncelikle saldırıya gitmeden önce ne basabiliriz bir bakayım. En pahalı ne var abi? Belediye binasını geç. Güdümlü mayın geç. Abi adam her şeyi basmış ya. İki tane okçu kulesi kalmış. Ee, tamam. Okçu kulesini basalım. Peki iksirle ilgili bir ihtiyacımız var mı? İksirle ilgili herhalde sadece bir araştırmada bir e, bitmeyen bir tane şeyimiz kalmış. O da önemli değil. Muhtemelen klon büyüsü burada üç olmayan, olmuyor diye düşünüyorum. Evet, biz şöyle bir duvar basalım. Duvar basalım da e, hiç yoktan şöyle bir köy binası. Bununla da on bire doğru geçişimizi yaparız. Ben on üç mü dedim ya? sıfır on üç hesabı. Ha, bunu da sıfır on dört yapmayacağım çünkü on beş geliyor. on beş yapsam on altı gelir. <laughs> Biz gelene kadar muhtemelen burada alır başını gider. beş yüz taşmış ha, en son e, sıfır on iki idi, sıfır on üç yapmıştık. Onun da videosunu kanalda bulabilirsiniz. Şimdi isterseniz şöyle bir saldırı yapalım. Oo, dört yıldız bonusu da veriyor. Güzel. Dönüşümüzü şey yapmış. Ee, bu arada hemen ben şöyle bir şey yapmak istiyorum. İstekte bulundum ama ben hangi hesaptayım? Hangi klandayım ya? Mehmet Cakir Y T B. Aa, bu klan duruyor mu? Klanda sadece ben kalmışım. Tüh. Neyse tamam. Ee, bunu da diğer o sattığımız klanın yanına koyarız. İsterseniz şöyle bir saldırımızı yapalım. Bu arada arkadaşlar sizler de köy seviyelerinizi yazar mısınız? Köy binası sekiz, dokuz, on, on bir yorumlar kısmına bekliyorum. Ee, bir bakalım insanların seviyeleri hangi seviyede, yani izleyicilerimizin seviyeleri hangi seviyede. Şimdi öncelikle hava savunmaları merkezde. Onun için merkeze nasıl girebilirim? Şu hero'ların olduğu yerden girsem mi diye düşünmüyor değilim.
Hmm, efendime söyleyeyim. Yani bu şey bir düzen ya. Nereden dalarsan dal aynı yani şey olarak birbirine benzetiyorlar ya. Onun için çok da bir şey fark etmeyecek diye düşünüyorum. Kralla orayı temizleyeyim. Kraliçeyle de burayı mı temizlesem? Yok ya, kralın arkasından yollayayım. Burayı ejderle temizlerim. Şöyle iki tane balon atacağım. Oradakini indirirsek güzel olur. Kral orayı bir temizlesin. Adamsın kral. Hadi bakalım hızlan. O okçu kulesi inmesi çok güzel olacak. Kraliçe de buradan aşağıya doğru temizleyecek. Güzel. Kral onu da indir. Ordu kampını da alırsan çok sevinirim. Tamam. Şimdi şunun da inmesini itibariyle saldırımıza başlayacağız. Hemen şöyle ejderlerimizle gireceğiz. Ama orada kral bize bir tık sıkıntı yaratabilir de neyse sorun değil. Şunu da buraya atacağım. Şurayı bir dondurdum. Ee, şurayı donduracağım. Hem hava savunmasını hem şeyi. Şimdi devam ediyoruz. Şuraya bir tane daha öfke büyüsü. Şurayı bir daha dondurmak istiyorum. Hava patlatıcı bize engel olmasın. Burada Tesla ile birlikte dondurmamız iyi. Hava patlatıcısını indireceğiz inşallah. Klan kalesine vuruyor. Yazıklar olsun. Tamam. Ejder sayımız yeterli gibi. Abi üçledik bence ya. Hava savunması deneyecek şu an. Bakalım. Ejder'in canı çoktur inşallah. Oo, Ejder'in canı fullmuş. Tamam. Sadece bir okçu kulesi kaldı. Onu da üçledik. dört tane işçimiz boşta. dört tane işçiyi basacağız. İnşaatçısı ne alemde bunun onu bilmiyorum. Üçüncü köyde geldi. Ona da hiç bakmadım. Çok da anlamıyorum üçüncü köyden. Yani yükseltmeyi biz mi yapıyoruz? Kendisi mi otomatik yükseltiyor? O ganimetten biraz kastık. O renkli ganimetten yirmi bine yakın var benim Nizipli hesabında. Peki onu ne yapıyoruz? Ee, elmas niyetine mi kullanıyoruz? Onu anlamadım. Ee, bir klanda olman lazım. Hmm, kendi klanımızdan çıktık. Neyse birazdan ona geçiş yaparım. Şimdi arkadaşlar öncelikle kraliçemizi bir bitirmek istiyorum. Hemen şöyle bir otuz yedi seviyeye göndereceğim. Kraliçeden kurtulalım. Krala ne kadar istiyor? elli beş bin. Abi ikisini birden basabiliyoruz. Hiç sorun değil. İkisini bastık, tamam. Ee, şöyle birkaç tane de şey kaldırayım mı dedim de neyse sorun değil. Oha ganimete bak abi. Ulan altı ay çalışsam bu şey bitmez ya. Ganimet bitmez. on üç milyon nedir ya? Vallahi halal olsun abi. İyi biriktirmiş. Yani oyuna dönen için gerçekten de güzel olmuş. Bazen şunu görüyorum. Adam bana hesabı satıyor. Ee, bir yıl sonra geçiyor. E, Mehmet abi bana bir hesap satar mısın? Ulan Instagram'dan bir bakıyorum adam bana köy satmış. O, niye döndün? Abi işte özledim. <laughs> Yani maalesef ee, bu şekilde oluyor. İnsanlar sıkılıp tekrardan geri dönebiliyor. Havan üç milyon diyor. Ben havan basacağım.
Ondan sonra da şuradaki duvarın hepsini basmak istiyorum. Tamam, bir tane daha basabiliyoruz. Bunu da bastık ve son olarak bir tane daha havan basıp, havan vardı. iki buçuk üç milyona havan kalmadı mı? Ha, gizli Tesla, okçu kulesi. Evet, iki nokta dört milyon, bunu basalım ve bölümü bitirmeden şuradan kaç tane duvarımız kalmış? iki yüz on sekiz tane. Bu serinin daha fazla gelmesini istiyorsanız arkadaşlar şunu da bir kaldırayım. Like atmayı, yorum atmayı unutmazsanız sevinirim. İnşaatçı üssüyle ilgili de bana biraz bilgi verirseniz sevinirim arkadaşlar. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.